Burası kırsal arazilerin huzurlu çiftlikleri değil mi? Evet, tabii ki çiftlik. Ama sen henüz bunu bilmiyorsun. Çünkü daha annenin yuvasında körce büyüyorsun. kırk iki gün boyunca bu sıcak, kürklü yuvada geliştin. Evet, tam altı hafta. Diğer etçil memeli türlerinden daha uzun bir süre anne bakımında kalacaksın. Ve işte gözlerin açılıyor. Gözlerini açtığın anda karşılaştığın şey bu. Sen sekiz santimetre uzunluğunda ipeksi beyaz kürklü minik bir av makinesi olarak dünyaya geliyorsun. Çiftlik hayatının hareketli dünyasını ilk kez görüyorsun. Hoş geldin avustalarının krallığına evlat. Annen muhteşem bir dişi gelincik. elli santimetre uzunluğunda, iki kilogram ağırlığında çevikliğin timsali bir avcı. Kahverengi beyaz renkte kürkü ve keskin zekasıyla gerçek bir çiftlik kraliçesi. Sen onun yanında minicik bir pamuk topuymuşsun ama genetik potansiyelin inanılmaz. İlk bakışında anlıyorsun ki bu çiftlik arazilerinde hayatta kalmak için çok hızlı ve zeki olmak zorundasın. Burası sadece huzurlu bir çiftlik değil, aynı zamanda sıkı bir rekabet alanı. Fareler, sıçanlar, tavuklar, her köşede av var ama aynı zamanda rakip de. Kardeşlerin de var. Gelincikler dört sekiz yavru birden doğurur. Hepiniz aynı yuvada büyüyorsunuz. Birbirinizle oyun oynuyor ve av tekniklerini öğreniyorsunuz. Bu hem eğlenceli hem de eğitici. İlk ayların çok kritik. Anne sürekli yanında. Süt veriyor, koruyor ama en önemlisi avlanmayı öğretiyor. Gelincikler doğuştan avcı ama teknikleri öğrenmelisin. Bu arada gelincik olmakın inanılmaz yeteneklerini keşfetmeye başlıyorsun. İlki süper hız. Gelincikler kırk kilometre bölü saat hıza çıkabilir. Çiftlikte şimşek gibisin. İkinci süper güç, esnek vücut. Dar deliklere girebilirsin. Spiral hareket yapabilirsin. Vücudun su gibi akışkan. Üçüncü süper güç, güçlü çene. Küçük boyutuna rağmen çenende inanılmaz güç var. Kemirgen kafatasını delip beyin dokusuna ulaşabilirsin. Bu senin özel öldürme tekniğin. İki aylık olduğunda artık on beş santimetre uzunluğunda ciddi bir genç gelinciksin. Bu yaşta keşfettiğin süper güç kafa ısırığı tekniği. Fareyi kafasından ısırıp beyin dokusunu harap ederek anında öldürebiliyorsun. İlk solo avın. Bu sefer anne uzakta, sen tek başınasın. Büyük bir sıçan fark ediyorsun. yirmi santimetre uzunluğunda güçlü dişli, tehlikeli bir rakip. Ama sen korkmuyor, stratejin var. Sıçana sessizce yaklaşıyorsun. Anlık saldırıyla ensesinden yakalıyorsun. Güçlü çenende kafasını eziyorsun. otuz saniye süren mücadelenin ardından sıçan ölüyor. İlk büyük zafer.
altı aylık olduğunda artık otuz beş santimetre uzunluğunda güçlü bir gelinciksin. Bu yaşlı çiftlikteki diğer hayvanlar seni fark etmeye başlıyor. Kediler bile senden çekiniyor. Bu yaşta ilk kedi karşılaşman. üç kilogram ağırlığında tüylü ev kedisi seni görüyor ve saldırmaya çalışıyor. Sen de korkmuyorsun. Hızınla kedinin etrafında dönüyorsun. Kedi seni yakalayamıyor ve vazgeçiyor. Bir yaşında artık kırk beş santimetre uzunluğunda olgun bir gelinciksin. Bu yaşta ilk büyük meydan okuman. Tavuk avı. iki kilogram ağırlığında büyük bir dişi tavuk. Bu senin için dev bir av. Tavuk kümesine gece baskını yapıyorsun. Tavuk uyurken sessizce yaklaşıyorsun. Boynuna saldırıyorsun ama tavuk uyanıyor ve çırpınmaya başlıyor. beş dakika süren kavga sonunda tavuğu yeniyorsun. Bu olay seni çiftlikte ünlü yapıyor. Çiftçi, gelincik tavukları öldürüyor diye kızıyor. Ama aslında sen daha değerli bir hizmet sunuyorsun. Fare kontrolü. iki yaşında artık elli santimetre uzunluğunda deneyimli bir çiftlik avcısısın. Bu yaşta kafandaki en büyük soru: aşkı nerede bulacağım? Gelincik çiftleşme zamanı geldi. Çiftleşme sezonu baharda. Erkek gelincikler dişi bulmak için kilometreler gezer. Sen de özel kokular yayarak dişileri çağırıyorsun. Sonunda onu buluyorsun. kırk beş santimetre uzunluğunda güzel bir dişi gelincik. Ona yaklaşmaya çalışıyorsun ama o seni görünce koşmaya başlıyor. Bu oyun mu yoksa gerçek kaçış mı? Üç gün süren kovalamaca. Sen onu takip ediyorsun, o kaçıyor. Bazen durup seni bekliyor, bazen kaybolup gidiyor. Sonunda seni kabul ediyor ve çiftleşme gerçekleşiyor. kırk iki gün sonra senin de yavruların oluyor. altı tane küçük gelincik. Dişi onları besliyor, sen de aile için av getiriyorsun. Babalık gurur verici. beş yaşında artık deneyimli bir çiftlik veteranısın. Bu boyutta çiftlikte kimse seni durduramaz. Sen artık bölgenin en başarılı avcısısın. En büyük başarın bir gecede on iki fareyi öldürmen. Çiftçinin depo problemi çözülüyor. Sen gerçek bir çiftlik kahramanısın. İnsanlar senin değerini anlamaya başlıyor. sekiz yaşında artık yaşlı sayılan bir gelinciksin. Hareketlerin biraz yavaşladı ama tecrüben muazzam. Genç gelinciğe av tekniklerini öğretiyorsun. Günlerden bir gün yorgun ama gururlu bir şekilde en sevdiğin saman balyasının altında dinleniyorsun. Çiftlik sesleri tanıdık geliyor. Horozun öttüğünü duyuyorsun.
on iki yaşında bir gelincik için oldukça yaşlı sayılırsın. Hayatın gözlerinin önünden geçiyor. Ne kadar aktif bir hayat geçirmişsin. İlk fare avın, ilk tavuk başarın, ilk aşkın, ilk yavruların. Sen çiftliğin efsanevi avcısıydın. Fare kontrolünün ustası, çiftlik düzeninin koruyucusu. Yüzyıllardır çiftçilerin en değerli yardımcısıydın. Kırsal yaşamın kahramanıydın. Son nefesini verirken uzaklarda genç gelincik sesleri duyuluyor. Yeni nesil. Onlar hayatta kalacak, avlanmaya devam edecek, senin öğrettiklerini yaşatacak. Çiftlik avcılığını temsil edeceksin. Hoşça kal gelincik, sen gerçekten çiftliğin efsanesiydin. Sıradaki hikaye hangi hayvan hakkında olsun yorumlara yazın ve videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.